Kanada'da bir sürücü festival alanına arabasıyla daldı. 9 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı. Kanada polisine göre yaşanan terör saldırısı değil ama soruşturma devam ediyor.
Car accidents here in Fraser. Ambulance.
Bir araba festival alanına döndü, eğlencenin yerini dehşet anları aldı.
Ambulance has been dispatched.
Kimi canını son anda zor kurtarmanın şokunu yaşadı, kimi yaralılara yardım etmeye çalıştı.
For the to go towards the direction of the car.
Arabanın olduğu yöne doğru gittim. Çok fazla insan yerdeydi. Herkes çığlık çığlığaydı.
And then that's when I saw people.
İlk yardımı aradım ve lütfen buraya ambulans gönderin dedim.
There's a lot more on the ground. And then that's when I
Kanada'nın Vancouver kentinde şehirdeki Filipinlilerin kutladığı Lapu Lapu Festivali için sokak tıklım tıklımdı. Eğleniyorlar, etkinliği coşkuyla kutluyorlardı. Bir araba hızla geldi ve kalabalığın arasına daldı. Onlarca insan aracın altında kaldı ya da ezildi. Kanada polisi çok sayıda kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu.
Anybody, so I thought it was just a gunshot. So I just walked through the street, and that's when I saw bodies.
Bir ses duyduk. Önce bunun silah olduğunu düşündüm.
Like, it was really like about 15 to 30 seconds that
İlerledikçe cansız bedenleri görmeye başladık. Gördüklerimiz korkunçtu. Aralarında çocuklar da vardı.
incident happened.
Akıllara ilk gelen terör olasılığıydı. Kanada polisi bu eylemin terör saldırısı olmadığından eminiz dedi.
I heard the news and
Haberi duydum, boğazım düğümlendi. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Bu harika bir gündü, muhteşem bir etkinlikti ve böyle bir trajedi oldu.
30 yaşındaki şüpheli gözaltında, soruşturma devam ediyor.